Evet, merhaba arkadaşlar. Çevirme kalemimiz şöyle göstereyim. Bir tarafı boş. Zaten her çevirme kalemi gibi. Diğer tarafı da ucu duruyor. Biraz uzaktan tutuyorum, netleşsin. Zaten sıfır yedi ya da sıfır beş hangisini isterseniz mevcut. Gördüğünüz üzere. Başlıkların kendilerine gelecek olursak, içinde demir misket var mevcut. Yani profesyonel olarak çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Zaten, e, elimizde dört adet mevcut. Bunlardan birisi kırmızı Luffy ile, yeşil olan Zoro, mavi olan Sanji, pembeyi ben de bilmiyorum. Galiba sonradan katıldı. Ve bunlar arasında renk olarak bakacak olursak kalemimiz siyah yazıyor. Hiçbir şekilde denge problemi yoktur. Zaten pek bilmem, sadece satışını yaparım. Ve top, toplu satış yapmak istiyorsanız iletişime geçebilirsiniz.